Hocam.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Burada su borusu mu patladı acaba? Ne oldu anlayamadım ama. Şuradan su aşağı bayağı bir kuvvetli bir şekilde geliyor. Ne suyu bu acaba? Merak ettim. Ta aşağıya kadar geliyor su. Eğer şebeke suyuysa çok yazık. Kuyu suyu falansa bir şey diyemem ama şebeke suyuysa, bir de boru falan patladıysa. Şu sesi duydum, ondan geri gittim. Bayağı bir sesi var. Neyse, inşallah şebeke suyu değildir de bu su kıtlığında, su yokluğunda insan yüzer yani o suyun boşaltması. Evet, bayağıdır sabah erken kalkmıyordum. Daha doğrusu erken kalkıp video çekmeye çıkmıyordum. Bu sabah güneşin doğuşunu çekmek istedim, bakalım. Güzel renkler oluyor güneş doğarken. Kaçırmış da olabiliriz. Doğmak üzere galiba şu anda. Sol tarafta biraz kızıllık gördüm. Ya bir tık geç kaldık ya da tam zamanında gidiyorum.
Sabah erken saatler Şarköy uyuyor. Gördüğünüz gibi tek tük yürüyüşe çıkanlar görürsünüz. Başka da insan yok. Bir de temizlik yapanlar var. Muhakkak adını dağlara yaz ben unutmam. İskele insan dolu. Bayağı erken kalkan insan var demek. Olacak mı? Günaydın. Günaydın efendim. Oo, zamanlamam harika ya. Oo, zamanlamam harika ya. Aferin bana. Evet, evet. Evet, harika. Tam zamanda gelmiş. Balık meraklıları da burada. Balık tutuyorlar mı onu bilemem. Evet, güneş doğuyor.
Güneş doğarken şahane renkler oluşuyor. Tabi biraz da bulut oluyorsa güneşin etrafında görsellik harikalaşıyor. Ay maşallah zargana geldi ha. Ya dayı ya bilerek attı, yerinden düştü bu. Günaydın. Oo, olabilir, bayağı dev dalgalar patlıyor. Evet, bu sabah Şarköy'de güneşin doğuşu. Açıkta da iki tane kayık var. Bir orada, bir orada. Balık tutmak için onlar da açılmışlar. Tabii güneşin doğuşunu çekmeye çıkınca buradan Çorbacı Yaşar'a gidilir mi? Gidilir.
Evet, bisiklet turumuzu yaptık. Şimdi Çorbacı Yaşar'ı bir ziyaret edelim bakalım. Gördüğünüz gibi Atatürk Caddesi bomboş. Tek tük birkaç iş görüyorum. Bisikletle vesaire. Sanki yanlış görmüyorsam Atatürk Caddesi yıkanmış galiba. Gece yağmur yağmadıysa yıkanmış. Badem alttaki dükkan yeni açılıyor.
Gördüğünüz gibi Şarköy uyuyor. Esnaf daha dükkanlarını açmamış. Zaten erken kalkma problemi yok Şarköy'de. Tek tük bazı esnaf erken açar dükkanları, onun dışındakiler dokuzdan önce açan yok galiba. Bir tek işte kahvaltı için çorbacılar, pastaneler, börek falan, poğaça. Onun dışındaki mekanlar hep kapalı. Buralarda çorbacı Yaşar varmış. Burası mı? Yanlış gelmeyelim.
Buyurun efendim, Hasan Bey de geldi.
Yaşar Bey.
Tam dedik Hasan Bey nerede kaldı diye.
Sen mi dedin? Yeme beni be, sen öyle şey yapmazsın be.
Geldiniz.
Yaşar Bey nasılsınız?
Sağ olun. Şifalı çorbalar burada.
Eyvah.
Biz ne yapalım?
Gülen yüzün solmasın.
Kelle, işkembe, tavuk, mercimek.
Bu kelleydi.
Kelle, mercimek, tavuk, işkembe.
Ötekisi. Oo, bana sen kelle ver.
Kelle vereyim.
İsmail Usta ne yapıyor?
Maçta arkada çay içiyor.
Yaşıyor mu? Bakayım ona bir. Afiyet olsun. Serdar ne yapıyor paşam?
İyi abi, sen nasılsın, iyi misin?
Buralarda bir İsmail Usta varmış. Nerede o?
Buradayım abi.
Selamünaleyküm hey.
Günaydın.
Alem usta görsün be.
Evet.
Nasılsın ustam?
İyi abicim, ben ne yapalım?
Biliyorum bıçakları.
Teşekkür ederim. Çalışmaya yok.
Tehlikeli şeyler yapmazsın inşallah.
Çeşitler ne böyle?
Açayım mı?
Aç bakalım bir görelim biz de be.
Geri çek buharlaşmasın.
Oy fokur fokur bu.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Tas kebabımız.
Oy oy nasıl kaynıyor.
Bu da bonfilemiz.
Oo. Buldunuz bu doğalgaz var ya.
Evet, rahat.
Ar Arap zeytinyağını çok bulunca başına sürermiş.
Biz de bol bol yakıyoruz abi.
Bol bol yakın. Batırmayın patronu.
Gaz sağlam. Patron daha gelmedi.
Gelmedi mi? Sizin patron bulaşıkçı mı?
Dolaşıcı.
Nasıl iş böyle anlamadım ben bu işten bir şey ya.
Bizim patron böyle abi çok çalışıyor.
Çok çalışıyor ya. Eyvah be ya.
Az açılıyor.
Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin. Sağ ol abi, teşekkür ederim.